Erkekler özgür olma, kadınlar da üzülme hakkı için kavga ederler. Kadınlar anlayış isterlerken erkekler bir nefes almak isterler. Aslında selam Marslar, selam Venüsler. Evet, iki farklı dünyanın insanı olduğunu düşünen, birbirini asla anlayamayan kadın ve erkekten bahsediyorum. Bizler farklı dünyaların değil, farklı gezegenlerin insanlarıymışız. Ben çok geç anladım, size de bir anlatalım istedim. Ee, geçen sene bir ablamın bana hediye ettiği bir kitaptı bu. Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten kitabı. Arkadaşlar asla kişisel gelişim okuyan bir insan değilim ama gerçekten çok sevdim kitabı. Çünkü kişisel gelişim değil de sanki böyle herkesin evinin içini, işte hayatını yazan bir kitapmış hissi yakaladım. Eminim yakalayacaksınız siz de onu. Erkekleri Mars'tan, kadınları Venüs'ten gösteren kitabımız aslında bence gerçekten çok doğru bir tespit yapmış. Çünkü hani biz şey diyoruz ya, bizler farklı dünyaların insanlarıyız. İşte erkekler kadınları anlamıyorlar, kadınlar erkekleri anlamıyorlar. İşte sürekli erkek kırk yıldır evliyim ama hala benim hanımı çözemedim cümlesini en çok duyduğunuz insanlardır. Kadınlar sürekli eşim sürekli şöyledir, böyledir, hep de şöyle yapar, hep de böyle yapar dediği kısım var ya, işte hepsini bir bir anlatıyor arkadaşlar. Niye öyle davranıyor? Kadın aslında ne istiyor? Erkek aslında ne istiyor? Erkek bazı şeyleri yaparken neden yapıyor? Kadın bazı şeyleri yaparken amacı ne? Hepsinin cevabı var. Ben okurken, başlarken daha doğrusu hepsinin cevabını alacağımı düşünmüyordum. Normal işte kadınlar şöyle yapın, erkekler böyle yapın gibi bir mantıkla yürüyecek zannettim. Ama asla öyle değil. Böyle tam olarak hani nokta atışı deriz ya, gerçekten nokta atışı yapılan şeyler var. Kitap aslında çok güzel örnekler barındırıyor ama örneklerle beraber çok güzel durum tespitleri de var. Yani işte bir kadın bir erkekten söylendiği zaman, küstüğü zaman, kırıldığı zaman aslında ne istiyor, ne bekliyor? Bir erkek içine kapandığı zaman aslında o an yaşadığı duygu durumu ne, o an onu neden yapıyor? Hepsine tek tek cevap veriyor. Şimdi şöyle, bu iki gezegenin birbirini hemen tanımasını bekleyemeyiz. Çünkü şöyle düşünün, Mars'ta kendinize ait bir yaşam standardınız var ve Venüs'te bambaşka bir yaşam standardınız var. E tabi şimdi bu iki insanı alıp bir araya getirince tanışıyor bu insanlar birbiriyle ve ister istemez durumdan çatışmalar yaşıyorlar, olaydan çatışmalar yaşıyorlar ve o farklılıklar tanıma süreci aslında bir ömre yayılıyor. En çok kadınların bu hayatta erkeklerden şikayetçi olduğu şey nedir? Böyle hani siz de bir dönün hayatınıza bakın, böyle bir düşünün, tartın, biçin. En, en söylendiğiniz, en rahatsız olduğunuz şey şudur eminim. Tartışma anında eşim susuyor, erkek arkadaşım susuyor, yorum yapmıyor, işte çözüm sunmuyor bana. Ben konuşuyorum, ben derdimi anlatıyorum ama o susuyor, köşesine oturuyor. Gidip televizyon izliyor ya da gidip gazete okuyor. Yani içine kapanıyor diye sürekli kadınlar bu durumdan söylenirler. Hatta şu boyuta gelir, işte kocam beni sevmiyor, sevgilim beni sevmiyor, beni anlamıyor, beni dinlemiyor.
Gidiyor kendi içine kapanıyor. Demek ki artık gerçekten bu iş bitti, beni sevmiyor. Erkeklerin en temel problemi nedir? Kadın ne istiyor anlamıyorum. Kadın şunu diyor ama aslında başka bir şey demek istiyor. Sürekli böyle hani kadınları anlayamamaktan bahsederler. Erkeklerin de en büyük problemi budur. Erkeklerin kendi sorunlarıyla yüzleşme biçimi aslında buymuş. Yani biz hani susup kenarına çekilen, köşesine çekilen erkek dünyayı umursamıyor, hiçbir şey umurunda değil zannediyoruz ya. Aslında onun sorunla başa çıkma yöntemi buymuş. Yani etrafınızda mutlaka vardır hani cevap veren, konuyu uzatan, üstüne giden erkekler ama içine kapanan, sorunun üstünü örten erkeklere dikkat edin. Hep ondan sonra sorun tamamen aslında ortadan kalkmıştır. Yani bu demektir ki erkekler bir şekilde mağaralarına çekilerek, aslında bu, bu şekilde bahsediyor, mağaralarına çekildiklerinden bahsediyor. Mağaralarına çekildikleri zaman kendi iç dünyalarında biraz daha belki hesaplaşma, belki konuyu bu şekilde çözümleme, tam olarak bilemiyoruz ama bu şekilde en azından sorunla başa çıkma yöntemi geliştirmişler. Yani işte ben de kalkayım, kadına cevap vereyim, hadi hararetli bir tartışma, hadi kavga edelim, hadi üstüne gidelim konunun demiyorlar. Peki erkekler neden kadınları anlamıyorlar? Şimdi bunda da çok güzel örnekleri var. Kadın eve geliyor, işten geliyor, çok yorgun ya da çok başı ağrıyor. Kitapta da aynı bu örnek var aslında. Başı çok ağrıyor, çok yorgun ve oturuyor eşiyle işte. Çok yorulduğundan bahsediyor. Erkek başlıyor hemen. İşte şunu yapalım istersen, hadi hastaneye gidelim, hadi ilaç alalım, hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım. Sürekli bir farkındaysanız böyle bir bir şey yapalım modun. Çünkü eğer yorgunsan, eğer işten geldiğin için yorgunsan bunun mutlaka yani sen benden bir beklentin var. Yani benim şu an bir şey yapmam gerekiyor. Ben kalkıp sana işte kahve yapayım gibi. Mesela öneriyle geliyor sana. Halbuki kadının orada anlatmak istediği tek şey, beklediği tek şey dinlenilmek. Yani ben anlatayım, ben yorgun olduğumu anlatayım. Ben canım sıkkın olduğunu anlatayım. Ben hasta olduğumu söyleyeyim ama ben bunları söylerken aslında senden şunu istemiyorum. Hadi kalk hemen bir şey yaptan bahsetmiyorum. Ben o an beni dinlemeni, o an benim yorgunluğumu duygusal olarak benimle paylaşmanı, benimle hani oturup o anda konu üzerine sohbet edebilmeni istiyorum. Yani ben senden aslında tamir istemiyorum. Ben o an senden tahammül istiyorum. Yani kadının erkekten beklentisi bu. Şimdi diyeceksiniz ki peki erkek neden böyle bir hani tribe giriyor? Neden sürekli bir şeyleri hani dinlerken bir çözüm bulma? Şimdi bu da erkeklerin şöyle bir huyundan kaynaklanıyormuş. Ben onu da yeni fark ettim. Erkek tamir etmek üzerine yaratılmış. Yani bir yerde bir sorun varsa, bir yerde bir bozukluk varsa ya da bir yerde kadının sıkıştığı bir an varsa hemen ben imdadına yetişmeliyim, hemen benim sorun çözmem, problem çözmem gerekiyor gözüyle bakıyor ve olaya o şekilde yaklaşıyor. Mesela bir kadının arabası bozuluyor ve eşini arıyor diyelim ki işte arabam bozuldu, yolda kaldım diyor. Aslında erkek otomatik olarak şunu algılıyor. Benim hemen gidip o arabaya yardım etmem gerekiyor ya da hemen gidip işte bir, bir çözüm bulmam gerekiyor. Halbuki belki o an sadece kadın durumdan haberdar olsun diye ona haber veriyor. Ama erkek Yardım etmek, tamir etmek üzere kurulduğu için kadının hemen imdadına koşması gerektiğini düşünüyor. Yani eğer o tam tersine davranıyor olsaydı aslında seni önemsemiyor olacaktı. Onun yapısı böyle. Bu kadın için ve erkek için geçerli. Yani cinsiyet olarak belirtmiyorum. İkisinin de kendi iç dünyasında bir yaratılış modeli var ve biz bu modeli değiştirmeye çalışarak aslında o insanın ilişkideki gerçek halini kaybetmiş oluyoruz. Birkaç tane küçük örneğim var kitaptan, aslında onları okumak istiyorum size. Kadın dolaylı konuştuğunda erkek neler anlar? Ne söylemeliydi? Kısa ve dolaysız çocukları alır mısın? Ne söylememeliydi? Dolaylı yoldan söylüyor. Çocukların alınması gerekiyor ama ben alamayacağım. Şimdi dolaylı konuştuğunda, yani biz hani anlatıyoruz ya şimdi konuş söylemememiz gerektiği halde söylediğimizde erkeğin ne anladığına bakar mısınız Allah aşkına? Yapabilirsen çocukları almalısın, yardımını esirgersen sana çok kırılacağım. Zorlayıcı talep. Yani bizim şu söylemememiz gereken tarz sebebiyle erkek aslında bambaşka bir şey anlıyor ve bizim yapmamız gereken şuymuş sadece: çocukları alır mısın? Şimdi mesela çöpü döker misin? Çok normal bir cümledir ama çöpü dökebilir misin dediğiniz noktada bile erkek bunu bambaşka bir şekilde algılıyormuş. Yani hani o kadar farklı bir cümle değil aslında, birkaç harfi değişiyor ama bunda bile işte bir baskı, bir e, zorlama hissettiği için erkek tabii yine orada bir savunma mekanizması geliştiriyor. Karşımızdakini dinleyip aslında anlamaya çalışırsak zaten konunun en büyük problemini biz çözmüş oluyoruz. Bu bir. İkincisi, birini değiştirmeye çalışmayacaksın. Onu olduğu gibi kabul edeceksin. Üç, tartışmalarla başa çıkma yöntemini fark edeceksin. Hani diyorum ya ben size gerçekten kitaplarda hayatı buluyoruz diye. Gerçekten buluyoruz. Kişisel gelişimlerin tümünde bunu ben yakalayabiliyor muyum? Hayır. Ben yani tekrar söylüyorum, çok fazla böyle kişisel gelişim okuyan bir insan değilim. Ama bazı kişisel gelişim kitaplarında gerçekten insana dair bütün gerçeklikleri bulabiliyorsunuz. Bence bu kitap da öyle. Yani çünkü ben kendi adıma okuduktan sonra kendimi keşfettiğimi fark ettim. Erkeklerdeki birçok durumu keşfettiğimi fark ettim. Yani sebeplerini anladım, neden yaptıklarını anladım. Bunun onların önemsememe sebepleri ya da işte duygusuz olma sebepleri değil, yaratılışlarından geldiğini fark ettim ve inanın bana hayattaki böyle hani o çok boş şeyleri tartışıyoruz dediğimiz noktalar var ya, onların çoğunu aslında ben kitapta okuduklarım sayesinde evet dedim, yani bunlar gerçekten çok boş konularmış ve bunların hepsinin birer çözümü varmış. Bence kitabı mutlaka erkek arkadaşınızla, işte eşinizle beraber alıp okuyun. Yani birlikte o kitabı okuyun, birlikte fark edin. Aynı anda beraber o Duygunun içine girince bence çok daha sağlıklı bir ilişkiye dönüşecektir. Eğlenceli bir kitap aslında. Ben çok eğlenerek okudum. Hem de gerçekten çok öğretici bir kitap. Tavsiye ediyorum. Umarım sizin de hayatınızda çok güzel etkileri olur. Ben çok sevdim. Çok da etkileri oldu benim hayatımda. Eminim size de çok faydası dokunacaktır. Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bütün paylaştığınız yorumları okuyorum. Bütün mesajlarınızı okuyorum. Hepsi için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel gidiyoruz ve ben sizinle çok mutluyum. Umarım siz de bütün videolarımı severek izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.